Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, Fenerbahçe derbisi için ilk 11'ini netleştirdi. Ayrıca da genç çalıştırıcı, bizzat eleştirdiği Rafa Silva için nihai kararını verdi. Sergen Yalçın, Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi için hazırlıklarını tamamladı. Kocaelispor sonrasında 3 mücadelede de galibiyet alamayan Beşiktaş'ta, Sergen Yalçın'dan kritik derbi için ilk 11 dizilimine dokunuşlar geldi. BEŞİKTAŞ'TA Sergen Yalçın'ın derbi ilk 11'i, TRT Spor'un haberine göre Sergen Yalçın, Fenerbahçe karşısında puan ya da puanlar almak için, Ersin Destanoğlu, Gökhan Sazdağı, Thiago Djaló, Emirhan Topçu, Rıdvan Yılmaz, Wilfried Ndidi, Orkun Kökçü, Vaclav Cerny, El Bilal Toure, Rafa Silva ve Tammy Abraham ile sahaya çıkacak. Cengiz Ünder hamle oyuncusu konumunda, Sergen Yalçın'ın ikinci Beşiktaş döneminde en dikkat çeken isimlerin arasında yer alan Cengiz Ünder'in, derbide oyuna sonradan dahil olması bekleniyor. Sıkça sorulan sorular, BEŞİKTAŞ'TA derbinin önemi nedir? Maçın büyüklüğü dışında Kartal, olası bir mağlubiyetle birlikte adeta lige havlu atmış olacak.